Henüz açılmadık. Öğlen açılıyoruz.
Aslında ben sizi görmeye geldim.
Pardon, sizi çıkaramadım.
Oturabilir miyim?
Buyurun oturun.
O gece ben de hastanedeydim. Siz polise ifade verirken.
Tamam, şimdi hatırladım. O gün o çocuğun yanındaydınız.
Evet, İsa. İsa benim için çok değerli. Ablası sayılırım.
Anlıyorum ama ifademi değiştirmeyi düşünmüyorum.
Tabii ki ben sizi zorlayamam. İsa bir hata yaptı. Hem de sonuçları çok daha kötü olabilecek bir hata yaptı. Cezalandırılmayı hak ediyor. Ama izin verirseniz ben İsa hakkında size bir şey anlatmak istiyorum.
Fazla vaktim yok.
Tabii ki. İsa çok zor bir çocukluk geçirdi. Babası yıllarca hapisteydi. Annesi evlere temizliğe giderek büyüttü İsa'yı. Sonra babasını kaybetti. Annesi başkasıyla evlendi. Yani İsa'nın ilk defa bir ailesi oldu.
O bıçakladığı adam üvey babası mıydı?
Evet. Ama kendi evladı kadar çok seviyor onu. Şimdi İsa içeri girerse araları bir daha hiç düzelmeyecek. Bir aile olma şansını kaybedecekler. Yani aslında siz bir çocuğu değil, bir aileyi cezalandırmış olacaksınız.
Çok da sevimli bir çocuğa benziyordu.
Ben size dadanan mafyaları öğrendim. O adamlar eminim dağılmış bir ailede sevgisiz bir çocukluk geçirmiştir. Ben İsa'nın öyle biri olmasından çok korkuyorum. Bakın ifadenizi değiştirmezseniz sizi tabii ki anlarım. Ama değiştirirseniz bir çocuğu değil bir aileyi kurtarmış olacaksınız. Neyse. Teşekkürler, ben sizin vaktinizi aldım.
Tamam. İfademi değiştireceğim. Merak etmeyin.
Teşekkürler. Çok teşekkürler. İmran, İsa kurtuluyor.
Oley be! İnsan kurtuluyor dedem, kurtuldu vallahi.
Oo. Aman be oğlum, bir dikkatli ol, dikişleri patlatacaksın ya.
Olsun olsun, yok bir şey olmaz.
Sadettin hemen avukatı ara, işlemleri hızlandırsın. Gidip alalım gelelim evladımızı.
Tamamdır baba.
Ah.